Ey kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim, öyle bir güzel yere geldik. Burası küçücük bir kuaför. Bakırköy'de. Benim de çok ama çok sevdiğim bir karı koca. O kadar güzeller ki. Özko. Firmanın adı neydi burada?
Özkan Hair Studio.
Hair yani.
Hair Studio.
Hair Studio.
Evet.
Yani işte saç yapıyoruz, böyle fön yapıyoruz, saç boyuyoruz, manikür, pedikür, protez, murotez, her her halt var. Mahalle arasında bugün kaç kişi geldi? Hiç. Neden? İşte siz bu güzellik merkezlerine, ünlü güzellik merkezlerine gidiyorsunuz. Bakın ben kaç yıl oldu size geleli?
on yıldır.
on yıldır. on yıldır parasını vererek iş yaptırdım yani. Sizce gerizekalı mıyım ben? Öbürlerine gidip beleşe yaptırırım, bir de para alıyorum değil mi? Buraya geliyorum. Neden? Mutlu oluyorum. Bir de benim Deniz Koç var.